Sol tarafın ampulünü değiştiriyoruz. Bunu bıçakla daha kolay çıkartırsınız.
Evet.
Benim yanımda şimdi bıçak olmadığından tornavidayla biraz uğraştım. Bir tane de şurada parçamız var.
Evet.
Bu şekilde ortadakini çekerseniz zaten tırnaklar serbest kalır.
Şurada da var. Bakın burada.
Bir tane de burada varmış. Onu da çekelim.
Burada da var. Bakın şurada var. Şurada var. Şurada var. Evet. Açtı. Şimdi.
Şimdi aşağı çekelim. Burada da bir kapak var.
Evet. Bu kapağı çıkartıyoruz. Şu. Bunu bıçakla daha kolay yapabilirsiniz.
Tornavidayla olur. Ama biraz sert.
Aynen. Evet.
Şimdi bunu çekmeye çalışalım. Kapağı göstermeye çalışacağım. Evet, kapak göründü. Bu kapağı açmam gerekiyor önce. Ampulü değiştirebilmem için. Tut Barış.
Evet.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam, sağ olun.
Elektrik neden yok biliyor musunuz abi?
Yok, bilmiyorum.
Baba.
Normalde
Sistemde hiçbir yer arıza göstermiyor.
dün kesinti olacaktı da. Olacaktı aslında da.
Baba şurada şu lambalarla buraya bağlayacaklarmış ondan. Abiden duydum.
Şimdi kapağı söktük. Çıkarttık. Burada soket gözüküyor. Soketi çıkartacağız önce. Barış sen buradan çek, buradan gözüküyor. Bak şurayı çek, elimi uzattım yerine. Bak bu taraftan gel, bu taraftan.
Tarafa. Ha, gördüm.
Şöyle bak, şunu çıkartıyoruz.
Gözüküyor. Elini gördüm.
Burada bir soket var, bunu çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz.
Çıkarttık.
Çıkarttık.
Şimdi burada.
Tutuyorum. Evet.
Hafif yukarı kaldırıyorum. Buradaki yayı dışa doğru çektiğim zaman arabanın kapı yönüne doğru bu yay açılıyor.
Kaldır.
Şu anda açıldı.
Yayı göstereyim mi? Evet.
Ben şöyle
Burasında elektrik yok burada.
biraz karanlık kalıyor.
Şu tutayım mı?
Tutalım.
Şuradan yay çıktı. Şuradan.
Evet. Sanırım yay görüldü. Parmağını alalım.
Evet.
Bu yay açıldığı zaman ampulümüzü değiştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim hemen.
Evet. Ampulü çıkartıyoruz.
Çektik, geldi. Buradan da çıkartabiliriz. Aşağıdan da çıkartabiliriz.
Anne.
Yani bu kapı açmanıza da gerek yok. Aşağıdan rahatlıkla bu işlemler yapılabiliyor. Ben gösterebilmek için, video çekebilmek için açtım sadece. Şimdi ampulümüzü aldık.
Evet aldık. Aldık Ayşe'de ampulümüzü. Baba ver göstereyim şunları. Bu işte.
Ampulümüz bu. Şu düz tarafı üstü bakacak yerine bu şekilde yerine takmamız gerekiyor. Buradan çek.
Tamamdır.
Düzgün çek, öyle bırakmak olmaz.
Düzgünce görünüyor zaten. Evet. Hadi.
Evet, bunu taktık. Görebiliyor musun oğlum?
Taktık. Senin elin gözüküyor.
Tamam. Şimdi soket de yayın içinden geçti galiba. Hah. Üzerine yayı takıyoruz. Ampulü tutan yayı.
Üzerine yayı takıyoruz. Tutan yayı işte.
Üstteki kancaya tuttuğu zaman bırakacağız.
Bırakıyoruz.
Böyle gözüküyor.
Bir telefonu al bakayım, bir göreyim yerini.
Aa, böyle tam geçiyor gözüküyor. Evet.
Bunu kapatıyoruz. Kablo sıkışmış. Ondan kapanmamış şu anda.
Kapatıyoruz.
Ampul biraz oynadı. Tekrar yerine oturttum. Evet, şu anda tuttu. Önemli olan buradaki kancayı tutturabilmek. Tutturduğunuz zaman zaten sağlam bir şekilde tutuyor.
Yoksa ampulünüz yanmaz.
Şimdi sıra geldi sokete takmaya.
Takacağız. Bastı. Soket.
Evet, onu da taktık. Bir deneyelim.
Işığımız gördüğünüz gibi yanıyor.
Evet, gel bunu da çek.
Yanıyor. Yanıyor. İsterseniz bakın. Evet. Videoyu bitirelim mi baba?
Bitirme. Şu kapakları da takacağız.
Kapakları takacağız.
Farları kontrol ettik.
Baba şurada tam takılmayan var, onu da düzeltelim.
Farları kontrol ettik, çalışıyor. Kapakları yine takıyoruz önce. Far kapağını sırasıyla.
Önce şunu. Evet, sıra sıra. Şu anda elim gitti. Bak.
Çünkü bir kablo geldi önüne, onu kenara çekeceğim.
Çekeceğiz.
Çektik. Yani aslında çok kolay, zor bir şey değil.
Çektik. Evet.
Sadece tekniğini bilmeniz yeterli. Yukarıdan çek Barış.
Yukarıdan çekelim. Bakın şuraya taktık. Gördüğünüz gibi taktık.
Evet, yerini buldu. Oturdu. Aynı şekilde plastik bir kapak daha vardı davlumbazdaki.
Onu da takacağız.
Onu da takacağız.
Baba ver şunu.
Uzaktan çek.
Göstereyim.
Kapat.
Evet, bu kapağı buraya takacağız. Takılıyor, takıldı. Gördüğünüz gibi.
Bir saniye, şurada bir şey var. Takamadık. Önce ortaya taksak daha kolay olacak.
Evet.
Ortadaki tırnakları.
Takalım.
Biraz geri çeker misin?
Evet, şunu takıyoruz.
Evet.
Takıldı gördüğünüz gibi.
Ortası mı arkası yerine oturdu. Son olarak buraya da bastırdık.
Şunu da taktık.
Tamam.
Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu takacağız.
Şöyle şu plastik parçayı da yerine takacağız.
Bunu buraya takacağız.
Şurayı önce sıkıyoruz. Önce şuraya sıkıyoruz.
Baba bunu da takayım mı buraya?
Bir oraya bir buraya çekme ama. Bunu taktık.
Evet, taktık. Sonra buraya
Takacağız. Orta çıkartıyoruz.
dışarı çıkartıp takmayı onu.
Lastiği, çiviyi sonra
Göstereyim. Bakın şunu böyle çıkar takıyoruz.
bastırdık.
Bastırdık. Versene bir kere şöyle.
Bu şekilde.
Evet, oldu.
Eski.
Eski ampulleri de biz takmayın istersen şunu ya da çöpe.
Yani ampul değişimi bu şekilde.